Ali Sagi Vagi Cause me. Pardon, bu yanlış şarkı. Evet, bugün Teddy Freddy. Evet, doğru denişi Teddy Freddy. Evet. Sesler tırstım. Tırstım, tırstım. Dün tırstım. Evet arkadaşlar, bugün bu bir oyun oynuyoruz ve ne? Bu ne lan? Bir play diyelim. Ghost diyelim. Tamam, Ghost ve galiba karakter var mı? Nasıl oyunun resminde Huggy Wuggy vardı. Ama Huggy Wuggy'nin olacağını çok san. Yani bir start diyelim. Abi bakın. Buraya bir yazmışlar ki Teddy. Bu Teddy değil ki. FNAF'taki bir karakter. Ve buraya da Huggy Wuggy'yi koymuşlar. Onun dışında Minecraft'taki zombi var. Sonra mezarcı Nightmares diye bir Poppy mi? Ama Poppy değil. Poppy küçük oyuncak. Bu Huggy Wuggy. Yani buradan Huggy adı düşünsene, iki tane karakter oluyormuş. Legit. Galiba iki karakter olmuyor mu? Oha, iki karakter olacak. Abi iki karakter olacak. Yemin ederim iki karakter olacak. Uhu. Ve ben uğraşmamak istemediğim için zaten tek karakter evi inceleyeceğiz. Böyle ev Granny tarzında bir şey. Yine abi bu da işte Granny 2 gibi bir oyun. Granny 1 gibi Granny'ye benzeyen bir oyun. Yine bu oyunda da aynı şey yapıyorsunuz, neydi? Bir de eşyaları buluyorsunuz. Evden işte yine kaçmaya çalışıyorsunuz. Doğru. Ben İngilizce olduğu için ha, day 1 Granny'den çalmışlar demek. Ha, burada ölme tarihimiz yazıyor. Kendim kalbi kontrol etmiyorum. Peki.
Şimdi oğlum ben İngilizce ne bileyim ya. Hiçbir şey demiyor ki orada. Bir şey diyeceğim. Tamam anladım ya. Anladım anladım. Değil diyecek bana. Ekran harbi çok kötü. Sizde güzel de bende kötü ya. Ya tamam anladım. Aa, biliyorum ya. Ghost modda oynuyorum zaten. Şimdi artık burası çok karanlık. Gören var mı? Ben hiçbir şey görmüyorum. Kapıyı açamıyorum. Çok karanlık. Allah rızası için çok karanlık. Şimdi gördüm be. Aa bakın Freddy denilen bu reis burada. Artık nedir ismini de bilmiyorum FNAF. Diyeceğim, bende mi kötü görünüyor oyun böyle mi? Şunu sonuna kadar getir ya. Oğlum bu ne yani? Bok gibi gözüküyor. Bir şey diyeceğim. Şu kasma artık bir çıkabilir mi? Şu kasma olayı artık bir dursun. Oyunda aynı Granny gibi görüyoruz. Open mi? Ben de kaçmaya çalışacağım. Üst kata gidelim. Dua edin bizi görmüyorlar. Abi artık elin yok mu? Kendin aç ya. Kanka açmıyorum lan ben. Kendin açıyorsan kendin aç. Burada kilitli kapı var.
Yine bir vent. Yani havalandırma. Abi karakter. Kardeşim senin elin var yani. Elin yok gibi niye davranıyorsun? Abi yapma yere. Ay. Düşünsenize bir direkt bitiriyor musunuz oyunu?
İyisin Murat, sen ne yapıyorsun?
Apara.
Bugün çalışmadım değil mi? Ben de çalışmayınca artık günleri şey yapabiliyorum ya.
Aa, burada bir şey var.
Sıcak ya, havalar da sıcak, sıcak.
Burada diyor ki işte internetin yok. Sizin de reklamınız yok. Reklam tabii ki para alamayınca böyle. İnsanlar burada hakkına göre alıyor. Siz böyle yok reklamları. Normal çalışsalar anlayacaklar ki şey mermi. Ha, kontrol edelim. Bir şey çıkabilir derken bir şey buldum da bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum yani nereye. Ha, Freddy. Dostum bana saldırıyor mu? Ben Ghost Mode'da değil miydim? Ben Ghost Mode'daydım ama. Harbi ben Ghost Mode'daydım. Nasıl görebiliyor abi? Hayaleti nasıl görüyor? Yes de ya. Kardeşim bu ne ya? En baştan mı başlattım? Reklamını PUBG'nin da o PUBG'nin da döverim. Reklamını da döverim ya. Para kazanamıyoruz. Para kazanamıyoruz. O zaman hiçbir şey kazanmayın. O zaman oyun yapmayın ya. Hep böyle yapacaksınız yani oyun yapmayın yani. İnsanlar bak, insanlar izliyor yani. Ya zombiler izlemiyor.
Işanlık bu açılınca ben başlatayım ya. Açıldı açıldı açıldı.
Belli her yerde Ziraat'e gidiyorsun, şeyde var, vakıfta var.
Ne yok?
Vakıfa gidiyorsun, bilmem nerede var.
Is Ghost Start.
Yok uygulamayı bilmem ne.
Start dedim. Ghost oynuyorum ama.
Para alıyorsun.
Ay reklamını da bak, o reklamını artık yaparsan oyunu bak silerim.
Ulan alıyor musun? Bilmiyorum, tantanaydı ben çekiyorum.
Şaka şaka.
Bir de orada raporları bilmem neleri kendim dolduruyorum. Onaylıyorum, bilmem ne yapıyorum. Tamam yani bir tuş daha yap bir zahmet de parayı verelim, oradan çıksın yani. Veznedeki şeyler gidiyorsun oraya diyor, veznede diyor ki bankamatikten yapacaksın diyor. Biz yapmıyoruz. Adamın yani 75 lira şeylerin vermiyorsun. Ya bu kart önümüzdeki 10 lira 20 lira. 320 lira ehliyetini 65 lira polis bakımına bahşediyorsun. Ya benim niye canım ya?
Yandım Ghost modda. Ben bilmiyorum ki. Zaten bildiğim için beni direkt ilk bir levyeyi bulmam lazım. Şu oyunun da benim bir rahat.
Ya Ramazan'da işte
Burada İngilizcesi olanlar okusun yani. Ben okuyamam. İnceleyeyim ya. Lan bu. Aa.
Ama ona becerilmez.
Bakın bizi yakalamıyor çünkü görmüyor. Şimdi bu kapılar açılmıyor ya. Biliyoruz zaten. Vallahi açılıyor mu lan? Burada sapan yapıyorlar lan. Ay sapan. Sapan mı? Tahmin edin yani.
Oradan sevimlilik yapıyor. Almayınca da böyle yaygarayı basıyor. Kız sen ne çok hızlı
Abi bir şey çıkmıyor ki. Yani sen bir şuraları açar mısın kanka? Elin var yani. Elin olmadı yani.
Bir şey çıksa öleceğim yani. Aç ya.
Dondurmam başladı. Hadi. Hadi. Bak Deniz bak. Deniz. Bak. Hadi. Hadi kızım hadi. Hadi.
Abi tamam.
Hadi. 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 Hadi.
Ne lan?
He? Hayır ne yedim?
Şarkının amacını anladım. Bu çarkın kapalı bir yer vardı ya, kafes gibi. Belli abi oraya geçecek. Benim kapıda yani. Kapı tosmağı lazım. Düşünsenize tekte giriyormuşum.
Kaç oldu şarjın?
Bilmiyorum. Annem niye söylüyorsun ki?
Şarj aletin iyi mi diye.
İyi.
Ha?
İyi.
16 tamam.
Tamam.
O nereden çıkıyor lan ses?
Anne kim o? Telefon çaldı geliyor. Açtı gene kapıyı.
Bizi abi şey yapmamız lazım, anladın mı? Eğer bunu kesersek şifre gidiyor.
Gel.
Kim Deniz o?
Kanka mesaj atmış. 87 bin lira falan göndermiş sana.
Sapan bu. Şimdi birleştirirse taş atarsa. Kuyrukluğunu sikerim bak. Zaten oyunu daha inceleyemedim ya. Aa, artık fenerim var. Aa, artık fenerim var harbi. Oh, silah parçası. Tek silah sandım lan. Buraya bir anahtar lazım. Kerize bak. Kameraları var. Sen şu gelloşa bak. Games Türk'ün bilemediğini biz bildik. Oha, sen şu gelloşa bak. Kameralara bakıyor. Göğüs hızlı. Gelloşa bak be. Kameralara bak ya. Gelloş seni. Buradan böyle bakabilirsiniz yani. Demek ki abi bizi çok kovalama sebebi kameralardan bakıyor. Bir gariplik var. Granny bir de kameraya bakıyordu da o kameraya nereden bakıyordu da. Hani normal televizyondan bakarsın da niye bunlar çalışmıyor? Aa, Teddy, Teddy, Teddy çok tatlışın. Harbi çok tatlış. Para para. Param benim param bu.
Tamam, 10 liramız oldu. Bu ne? Oğlum bu ne? Nereye takacağız? Bir şey diyeceğim. Ora olmazsa yuh diyeceğim. Abi harbi adamın kameraları var. Ha, adamın kameraları nerede? Kamera şöyle görüyordu. Gördüğüne göre öyle gördüğüne göre gördük. Gördük. Minik bir tane kameracık var.
İnsanların 10 üzerinden çekecek 9 üzerinden.
Gördüğünüz gibi oyunu gösterebildim mi? Ay şuralar da galiba kilitli. Nereye takıldın? Etrafında bir şey yok. Bir şey. Ya reklam! Ay reklamına sikerim bak. Yok PUBG'ymiş. Zaten PUBG çok kötü oyun ya.
Evini sattı, arsasını sattı. Kamyonetimiz vardı bizim de. Kamyoneti işte sattı, arabasını sattı.
Hemen oyunu bitireceğimiz çok sanmıyorum.
Adam ne yapmışsa
Yani. Ne Teddy yazıyor zaten işte.
ne derdi bana anlatayım mı? Orada 10 desen
Bir de evde çok güzel yapmış. Bir de kamera kayıtları var adamın, böyle kameraya böyle bakıyor. Harbi kameraya bakıyor. Evet arkadaşlar. Bugün Teddy Freddy diye bir oyun oynadık. Yani doğru okunuşu Teddy Freddy. Yani siz isterseniz bir daha Huggy Wuggy ile oynayalım ya.
E bak kendi adamın babası 3 oldu.
Bir daha Huggy Wuggy'yi görelim.
Daha ayrı işte 3 tane diyor. Daha ayrı ayrı bahçe için
Çıkarsanız bir de en baştan başlatıyor.
Pazar akşam her hafta her
Yani şey yapıyor. Direkt ana menüye atıyor.
Hani ona göre
Bir de Huggy Wuggy ile oynayalım ya. Huggy Wuggy'yi seviyorum.
Perşembe de gelebilirim. Perşembe akşamından itibaren pazartesi günü gelebilirim.
Çok eşim yok gıda bakanı.
Huggy Wuggy'yi de zaten gördünüz. Normal yani çok kötü bir Huggy Wuggy yapmışlar.
Veranda meranda konuşuyor kadın. Burada da saat
Oyunun sesini kısmanızı tavsiye ederim.
bir gram varmış onun
Adam direkt buraya gelmiş. Tek feneye alalım. Silah parçası çıkmayacak.
Kadın mütevazi.
Aynı mı çıktı lan? Neyse, öncekiyle aynı çıkıyormuş. Telefon var. E kanka polisi ara. De ki işte ben burada hapis falan oldum de. Bir tekrar göstereyim. Ya adamın burada kameraları var. Ve bakalım lan bu hangi kamerada?
Sen öyle böyle 100 bin para çıkarıverdik, 150 arabayı satıverdik belki ben bilmiyorum hayır.
Yakalayabileceğiz mi bakalım. Şimdi bir ana koridor burası. Zaten adam, ben ilk şey zannettim. Böyle geniş ekrana gidiyor zannettim.
Yani adam hırsızlık
Buradan zaten görüyorsunuz her yere.
bugün 50 bin lirayı
Gördüğünüz gibi adamı zaten gördünüz.
5 sene ödersin diyorsun.
Elinde sopa gibi bir şey var.
İnşallah eşiniz bizim Bak kadın kocasını sorup da şeye girdi, kısmı oldu, öyle bir şey.
O ne ya?
Kimseye sosyal.
Bir şey diyeceğim, bununla ne yapacağım? Bilen var mı? Bununla ne yapacağım? Bir can kaçacağımız galiba iki yer var. Oyunun içinde böyle paralar toplayabilirsiniz. Belki oyun İngilizce. Oyun niye giriyoruz ya? Böyle yerlere girmeliyiz. Abi bir yer kilitlenmiş. Burada bir çark yeri var mı? Aa, çarkı daha kaybettim. İki yerden de kapalı. Hem buradan kapalı. Valla buradan kapalı, aslında oraya bedavaya geçiliyor. Bakın. Bir de o, bir de o, bir de o. Bir şey diyeceğim.
Ay şu bak oluyor mu bazılarınızda yani? Olmuyor abi. O zaman bende nasıl oluyor ya? Oğlum bende nasıl oluyor? Söyleyeyim, bende nasıl oluyor? Ay reklam. Reklam sinirimi bozdu. Su. Dur yani su. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Dit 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 dit. Dit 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 dit.